Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlyas. Bugün efsanevi star hediyesi açılımı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen e, Supercell yine kafayı, kafayı yemiş ve güzel bir e, ödül getirmiş bize. Efsanevi star hediyesi ama gizemli star hediyesine de benziyor. Bir saniye. Şöyle. Gizemli star hediyesine benziyor ama legendary star yapmış. Yani bize ters köşe de, köşe de yapabilir. Ama Supercell yeni getirdiği şeyde yazmış ki efsane star hediyesi ve başka başka hediyeler. Yani destansı star hediyesi falan gelir mi ben onu bilmem. Önce çıkırt sesi gelecek mi? O önemli. Bakıyorum. Bir saniye. Hadi be. Gelmedi. Gelmedi ve legendary. Açıyorum. Ve kostüm sanıyorum arkadaşlar. Bu ana hesap çok kaslı şu an. Ve maymun, maymun Surge sanıyorum arkadaşlar. Yoksa el yapımı. Maymun Surge. Jason Surge çok sevdiğim bir karakter. Surge Kong. Yes be. Hemen şöyle gelelim kostümümüze. Hemen şöyle düşelim düşelim. Ama yani Amber çıksa daha çok sevinirim. Çünkü Amber'ı dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Surge'ümüze gelelim. Ve Surge'ümüzün Kong kostümünü hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar girelim başka hesaplara. Giriş yapıyorum. Hemen. Evet. Şimdi hemen gölge içi hesabımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, gölge içi'den hemen açıyoruz. <coughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi biraz hastayım. Onun için geçmiş olsun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, şimdi yeni gelen etkinlik burada sanırım var. Şimdi hemen açalım efsane istediğimizi. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ee, kostüm çıkar diye düşünüyorum ama karakter çıksa da çok güzel olur. Yani o karakteri de kasabileyim. Kasınca da bildiğiniz üzere yani e, kupa yolunda yeni yeni e, şeyler açılıyor. Starlar açılıyor. Onun dışında yani kostüm ve karakter güzel oluyor ve şöyle destansı bir de süperin de kostümler çıkabiliyor. Açıyorum ve kostüm veya karakter bilmiyorum yani. Dönme sesi geldi. Karakter mi kostüm mü? Karakter sanayım veya kostüm. Abi çok kaslı. Çok kaslı. Şu an Kaya Piper gibi bir kostüm var. O olabilir veya karakter olabilir. Ve karakter arkadaşlar destansı, az önce kart duydu. Destansı bir karakter. Destansı Piper'ımız. Hemen geliyoruz karakterlere. Ve Şuradan Piper'ımız hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim bir diğer hesabımıza. Bakalım başka neler neler çıkacak. Kostüm karakter bir, bir çeşit kostüm çıktı, bir çeşit karakter çıktı. Bakalım sonunda neler çıkacak. Şimdi hemen bu hesabımıza giriş yapıyorum. <coughs> Hemen arkadaşlar Pro hesabımıza giriş yaptım. Ben dükkanı hemen hızlıca S D deyip açalım. Evet. Al ala, ala basalım. Diye katsın bizim. <coughs> Gidiyoruz. Nerede lan bu? Çok fazla teklif var arkadaşlar. Bunlar çıkabilir bilmiyorum. Şu ana kadar yetmiş dokuz elmaslık çıktı. Yani süperin de bir kostüm. Destansı kostüm çıkar mı bilmem. Efsane kostüm veya gizemli kostüm veya ender kostüm çıkamıyor. Hemen çıkıt ses gelecek mi? Gelmedi arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Ve bir karakter veya kostüm bilmiyorum. Bir tane daha. İnanamıyorum. Sanırım gri karakter arkadaşlar. Oha, iki karakter üstüne de bir kostüm çıktı şu anlık. <coughs> Şimdi hemen başka bir şey diyelim. Şöyle diyelim. Supercell adam lan iş yaptım. Çık lan Supercell'dan. Şöyle. Hesap değiştirden. Yeni bir hesaba diyelim. Evet şöyle hemen Haya hesabımıza giyiyoruz. Evet arkadaşlar hemen giriş yaptık. <coughs> Şimdi bakalım. Bunda böyle kostüm çıkarsa sevineyim. Ee, burada El Primo ile kasıyorum, yani El Primo ile kostüm çıkarsa iyi olur. Bilmiyorum. Hemen geçelim. Hemen gidiyorum. Şu El Tigre kostümü çıkabilir. Mesela. Evet. Legendary Star diyor. Açıyor. Evet arkadaşlar. Açacağım şimdi de çok kastı yine. Evet arkadaşlar. Aç, al, aldım. Şimdi hemen. Hadi be oyun hadi. Çok kasıyor arkadaşlar böyle tekliflerde. Çıkış ses gelmedi. Ve hiper falan mı? Hayır arkadaşlar, ya kostüm ya karakter. Ve ve Mandy karakter sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mandy karakteri artık üçüncü karakterimiz. Ee, hemen kostüm çıkmadı bu hesapta da. Hesap değiştirdim. Hemen hesap değiştirdim şöyle. Evet, Toma yedi yüz elli üç hesabına giriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Evet, Mike'a kostüm çıkarsa sevinirim.
Tamam, alacağız şöyle. Sörcü'de boşta kalan bir kostümümüz var mı? Yok yani. Sörcü'de şu Kraken Surge çıkabilir. Miko yok, Miko değil, Miko değil. Şuradan hemen Dynamike. Dynamike abi. Şöyle bakarsan. Hepsi de yüz kırk dokuz arkadaşlar. Yani bunlardan biri çıkarsa iyi olur yani. Bilmiyorum, şöyle hemen Dynamike'ı da seçelim. Şans yetiyor belki. İş yapalım. Evet arkadaşlar. Açıyorum. Legendary Star diyor bize. Evet arkadaşlar, açıyorum. Bakalım karakter mi yoksa e, kostüm çıkacak. Sonra, sonra kaç karakter ve kaç kostüm çıkacağını yazabilirsiniz arkadaşlar yorumda. Sonunda. <coughs> Şimdi hemen Supercell yüz yetmiş elması da beş dolar satıyor. Evet, aksesuar sanırım veya yıldız gücü de olabilir veya hiper şarj, hiper şarj Edgar'a ama kilitli. Evet, bakayım bir şöyle beş dolara geliyorum. on. Arkadaşlar yay fiyatına yani satıyor. İyi iyi. Çıkış yapalım. Burada aslında kademe atlamamıza çok az kalmış. Hemen etkinliklerden aldığımız W şeylerle, X P'lerle geçtik. Bakalım star mı? Hayır, kredi ve Leyla Lovi'yi alıyoruz. Dördüncü karakterimiz arkadaşlar. Evet, Leyla Lovi neredeyse ücretsiz aldı gibi bir şey. Herkes kredi topladı. <coughs> Yeni epik karakter açılıyor arkadaşlar. Evet, Frank. Hemen diğer hesabımıza giriş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar iniyoruz. Şimdi İsmail hesabımıza giriyoruz. Gölge hesabımıza daha doğrusu. Açıyorum şimdi bunu da. Evet, yirmi altı yok yapmışız burada Edgar'a. Edgar bir kostüm çıkarsa iyi olur. Evet, gidiyoruz. sekiz x star hediyesi. O da güzel. Yazsal arkadaşlar o da. Hemen Legendary Stadyum'a ala basıyoruz. Ücretsiz. Evet arkadaşlar, hemen. Şimdi açıyoruz. Hadi lan. Açıyorum. Ve hiper şarj sanırım. Evet, sanırım hiper şarj. Colette'in hiper şarjı çıktı. Neyse arkadaşlar, iyi. Colette'in hiper şarjı da iyi. Şöyle hemen girelim bakalım. Colette'e.
Colette'imizin yedi seviye. Artık buna yükseldiyiz ve Teen Speed şeyini alırız. Hiper şarjını alırız. Evet arkadaşlar. Hemen çıkış yapalım. Bir başka hesabımıza hemen giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz tane hesabımız var. dokuz, dokuz tane hesabımız var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen şuradan şöyle. İlk önce şuradan e, yeni şeyimizi açalım. Burada hemen. Burada hemen çıkalım. Evet, stadyum açalım. Ve efsanevi. Oha! iki x efsanevi star hediyesi. Burada iki tane tam tamına açacağız arkadaşlar. Bu hesapta ve Star Power çıktı. Hemen şöyle. Diğerini de açalım. İki tane efsanevi star hediyesi. Bir tane arkadaşlar hesapta. Çok iyi. Gerçekten çok çok iyi. Hemen Legendary Stadyum alıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Evet, hadi hadi hadi. Ve hiper şarj sanıyorum arkadaşlar bunlar çıkıyor. Ve Edgar'ın hiper şarjı arkadaşlar gerçekten çok iyi. Edgar çok güçlü bir karakter bildiğiniz kadarıyla. İşte hemen Edgar'ımız Edgar'ımız artık bunu da on bir seviye yapıp açar hiper şarjını. Hemen diğer hesaba girelim. Şöyle hemen düş düş ve bir yıldır girmediğim hesabım İlyas Yeter. Onun da videosunu yapmıştım arkadaşlar. Onu da bakmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi burada hemen e, burada da star hediyemiz varmış. Bunu da açalım. Bakalım bundan efsane yazacak mı? Evet arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Ender arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi hemen güç puanı. Abi bunların da geçişini engelliyorlar ya. Geçemiyorum. Çok uzatıcı oluyor. Evet şimdi hemen girelim dükkanımıza.
Evet. Mikon skin ile beraber beş yüz yetmiş dokuz şey elmas. Bunda Miko yok değil mi? Aga be. O teklifi kaybetti. O da ücretsiz alıyorduk değil mi ya? Miko çok iyiydi. Star hediyelerini de bu hesapta alama, açamadık arkadaşlar. Ama artık bu hesapta bizimle hemen şöyle. Ve kostüm mü karakterim? Şu anda tam tamına dört tane karakter çıktı. Bir tane de kostüm. üç tane de hiper şarj ve kostüm sanırım çünkü El Primo olması gerekiyor. El Atomico mu acaba? El Atomico, Atomico arkadaşlar. Gerçekten iki tane kostümümüz oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen diğer hesaba giriş yapıyorum. Bir saniye. Arkadaşlar bir diğer hesabımıza giriş yaptım. Hemen. İlk önce şuradan hemen Next Style Gift in. Orada hemen rozetimizi alalım. İki tane rozet. Şöyle hemen şurada bir de kadememiz varmış. Bakalım o ne. yüz kredi falan. Zaten Dynamike açamıyoruz arkadaşlar zaten. Şimdi hemen dükkana girdim. Burada efsanevi Star Drop'umuzu açıyorum ve eğer kostüm çıkarsa üç tane kostüm olacak. Karakter çıkarsa tam tamına beş tane karakter çıkacak olacak. Hiper şarj gelirse dört tane hiper şarj olacak arkadaşlar. Hemen bakalım ne geliyor? Kostüm veya karakter arkadaşlar. Kostüm veya karakter. Ve karakter sanırım. Sanırsam karakter arkadaşlar. Evet. Tam tamına beş tane karakter. Hayırlı olsun arkadaşlar. Efsane star açılımı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.